Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün günlerden pazar. Bugün biz nişana gidiyoruz, yani söze, böyle aile arası olacak. Eşimin kuzeninin sözü. Oraya hazırlandık. Şöyle makyajımı yaptım. Aslında her zamanki makyajım da sanki biraz fazla yapmış gibiyim ama hoşuma gitti yani. Saçlarımı düzledim. Bir de böyle siyah uzun bir elbise giyindim. Akif'e söylerim, birazdan gösterir size. Ayakkabımı falan da giydim. Böyle hazırım. Oğlumu da hazırladık. Çantayı da hazırladım. Şimdi birazdan çıkacağız evden. <laughs> Ama ondan önce size tabii kıyafetimi göstereyim. Bu arada bakın arkadaşlar, dün böyle korona testi yaptık. Çünkü aile arası olacak ama yine de test yapmamız lazım. Çünkü ne olur ne olmaz. Zaten <laughs> pozitif olan içeri giremez. Testimizi yaptırdık dün eşimle birlikte. Şimdi kendimize götüreceğiz. Böyle bahçe diye bir yerde olacak restoranda. Öyle aile arası, bakalım artık testimizle gidiyoruz. O şekilde. Bu da hıçkırık tutmuş bir Zeyd Mirza. Değil mi annem? Annesi kıyamaz buna. Annesi buna kıyamaz. Arkadaşlar şöyle elbisemi göstereyim çünkü şu an biraz acelemiz var. Geç kaldık sanırım. Dışarıda da yağmur yağıyor. Bu arada dün ben saçlarımı kestirecektim. Maalesef görümceme gittiğimde makinesi yoktu. O yüzden kestiremedim. Ama artık bir dahakine kestireceğim. Çünkü bayağı uzadılar. Yağmur, Akif şemsiye alalım. Evet.
Hıçkırık tuttu beni, tuttu, tuttu, tuttu beni.
Akif de burada hazırlandı.
Hıçkırık.
Akif'le ben tüm siyah giyindik. Değil mi?
Aynen.
Bu arada Akif bugün sabah berbere saçını kestirdi. Yani fresh oldu. <laughs> Ama oğlumun siyah giyinmedi.
Evet.
O açık renk giyindi.
Daha güzel oldu ama.
Evet, bizden daha güzel oldu. O zaman biz çıkalım, orada tekrardan görüşürüz değil mi?
Aynen.
Hadi. YouTube'a el salla.
YouTube el salla.
En büyüğü sensin bak. Ailenin büyüğü sensin.
Allah hayırlı uğurlu eylesin. Rabbim bir yastıkta kocasın, günler yaşasın inşallah.
Amin. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Her iki taraf için.
Burası mı? Canım ben ne yapayım? Renkli tarafı içinde. Allah'ım ya. Damattan Damat.
Damattan de kız, damattan de.
Damattan bir takı setimiz var. Trabzon hasarıymış. Hasırı. Bu kimde? Bu da damat beyimizin saatiymiş.
Allah sana ne
Gelinin saati.
Gelinin ya anamdır.
Damat gelinin saatiymiş, çok pardon.
Ay düşüyormuş.
Gelin ailesinden damata bir tane saat.
Kız bir çantaya koysunlar, böyle asılmayla olmaz ya.
Annelerimiz artık kim ilgileniyorsa
Bıçak kesmiyor.
Şöyle buyuralım. Babamız, abimiz.
Damat Bey'in babasını alabilir miyiz?
Aldın ya.
O gelin hanımın babasıydı.
Hayır, damadın. Damadın şu alttaki damadın oluyor.
Hayır.
Evet.
Aa, bir daha geliyormuş abi. Gel gel.
O damadın babası.
Abi hayırlı olsun. Tabii.
Kesmiyor. Keser keser. Bal gibi keser.
Hayırlı olsun. Şöyle buyurun. Allah devamını erdirsin.
Makyajım da akmış. <laughs> Arkadaşlar biz sözden eve geldik. Aslında geleli 2 saat falan oluyor da gelir gelmez zaten evi toparladım. Sabah hiçbir şey yapamamıştım çünkü çok stresli geçmişti yine. Evimi toparladım, süpürdüm, biraz toz aldım. Ama daha maalesef çamaşırım var. <laughs> Çamaşırlarım şu an yıkanıyor ve bir sepette yıkandı. Onları kaldırmam lazım. Yani daha var çamaşırlarım. Sonra bebişinkini de yıkayacağım.
Bugün ve yarın sanırım hep çamaşırla uğraşırım. Çünkü bu son günler hep dışarıdaydım diye ve geç geldiğim için hiç vakit bulamadım. O yüzden yapmamıştım. Öyle yani nişana gittim. Sizler için de çektim zaten. Çok güzel geçti gerçekten. Şimdi hemen yorumlar gelmeden ben burada kısa bir şey söylemek istiyorum. Zaten videonun başında sanırım bahsettim. Söze gelenler kısıtlı sayıdaydı ve herkes test yaptı. Zaten testsiz almıyorlardı. Yani herkes tabii ki de pozitif. Çok önemsediler. Bence doğru olan da bu tabii ki. Ben de bebeğimi zaten hani getirdim kendimle. Ama hep arabasında yatıyordu yani. Sadece bir kere uyandı, karnını doyurdum, sonra geri uyudu. Hiç çıkarmadım. Böyle hani bakmak isteyenler geldi baktı ama kimse böyle hani alıp kucağına falan da almadı. Öyle yani ama çok güzel geçti. Buradan tekrardan Güldane ve Cihat'a mutluluklar diliyorum. İkisi de çok güzeldi, çok güzel geçti. Bu şekilde miniğim de şu an uyuyor sanırım. Onu bugün size hiç göstermedim. Hemen onu da göstereyim. Burada koltukta uyuyakaldı. Ama kıyamıyorum kaldırmaya uyanır diye. Böyle yan çevirdim biraz da diğer tarafa yatsın diye de çok tatlı duruyor. Göstereceğim size şimdi.
Ve bugün Zeyd Mirza'nın videosunu paylaştım. Yani Zeyd Mirza ile tanışın videosunu. O kadar güzel yorumlar geldi ki yani şimdiden bile gerçekten hepinizden Allah razı olsun. Bütün dualarınız için, o bütün güzel sözleriniz için gerçekten çok sevindim. Yani bu videoyu yüklerken o kadar heyecanlandım ki ya, hamileliğimi paylaşınca bile bu kadar heyecanlanmamıştım. Bilmiyorum, evlat gerçekten çok başka bir şey. Rabbim isteyen herkese nasip etsin bu duyguyu. Annelik babalık duygusunu. Bu şekilde benim minim de burada uyuyor şu an. Üstünde daha değiştirmedim çünkü uyanır belki, bilemiyorum. Zaten rahat ama üstü böyle yumuşak hani tulum. Böyle biraz daha uyusun. Sonra uyanır zaten. It's time for a coffee.
Benim oğluşum uyanmış teyzeleli. Benim oğluşum uyanmış. Annem. Annem.